Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Meşhur Adana böreği tarifiyle geldim sizlere bugün. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı böreğimiz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi için yorumlarınız, o güzel yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Yoğurma kabıma 3 tane yumurtamı kırdım. 2 bardak su koydum normal oda ısısında. 200 milimlik su bardağı ölçüm. 1 yemek kaşığı silme tuz koydum. Tamamı 9 su bardağı un ekledim. 200 milimlik bardak ölçüm. Açıklamaya da yazacağım ne kadar malzeme koymuşsam. Önce spatula ile karıştırdım. Sonra elimle yoğuracağım hamurumu. Güzel bir kıvam alana kadar yoğurmamız lazım. Böreklik, baklavalık, çöreklik un kullandım. Unumuz baklavalık un olsun. Açılması için baklava yufkası gibi incecik açacağız. Görüyorsunuz son bardak unumu da kontrollü bir şekilde koyduktan sonra tezgahıma alıp bu şekilde bir 5 dakika yoğurdum hamurumu katlayı katlayı. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğurmamız lazım hamuru. Poşetle kapattım. Bir 5 dakika dinlendirdim masamın üzerinde. Görüyorsunuz kıvamını, lastik gibi hamur oldu. Dolapta da bekletebilirsiniz. Ben masamın üzerinde beklettim. Fazla bekletirseniz dolapta bekletin. Yazın sıcakta. 14 eşit parçaya böldüm. Hamurumu böldükten sonra gramını da ölçüp sizlere göstermek istedim. Ölçüsü olanlar ölçebilir. Ölçüsü olmayanlar tepsi büyüklüğüne göre ayarlayabilir. 111 gram olaraktan ayarladım hamurlarımı ben. Servis tabaklarına aldım. Bu şekilde dolaba koydum. Hamurlarımı dinlenmesi için. Bir 5 dakikada bu şekilde beklettikten sonra açacağım. 200 gram tereyağımı erittim. 1 çay bardağı sıvı yağ koydum tereyağımın üzerine. Kenara kaldırdım. Nişasta yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açacağım. Önce merdane ile açtım, sonra oklavayla devam edeceğim. Görüyorsunuz, kenarlarına bastıralım. O kadar da güzel açılıyor. Güzel yoğurduğumuz için.
Nişastayla açtım. Bu böreğin özelliği bu. Çıtır çıtır olması için baklava, künefe, su böreğinin birleşimi olduğu için bu şekilde açılma yöntemi de. Normal böreklerinizi de nişastayla açarsanız güzel oluyor. Bu şekilde açtıktan sonra ara katlarına nişasta serptim. Hepsini üst üste koydum. 5 tane bezemi. Kenarlarına bastırdım. Merdane ile bu şekilde büyüttüm. Görüyorsunuz o kadar da kolay açılıyor ki. Oklavayla açmayı bilmeyenler böyle merdaneyle de açabilir. Ters çevirdim. Kenarları eşit olsun diye altı üstü. Görüyorsunuz ortasına fazla bastırmıyorum. Kenarlarına bastırıyorum. Çünkü ortası kendiliğine inceliyor. Sonra oklavama sardım. 5 tane yufkamı 5'ini birden açıp bitirmiş olacağım. O kadar kolay basit oluyor ki su böreklerini de bu şekilde yapabilirsiniz. Görüyorsunuz kenarlarına bastırıyorum. Videoda izlediğiniz gibi sizler de yapabilirsiniz. Ara katlarına nişasta olmayan yerlere yapışmasın diye nişasta serptim. Benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Bu şekilde oklavayla kenarlarına tekrar bastırıp bir incelttim. İkinci kez sarıyorum oklavama. Görüyorsunuz bir tepsi büyüklüğünde oldu. Benim sinim büyük olduğu için 50 santimlik bir siniye serdim. Bakır bir sini de yapacağım için böyle bayağı bir büyüttüm ben. Baklava yufkası gibi incelttim yufkalarımı. Şu anda tek tek açıp sizlere gösterdim. Görüyorsunuz kenarlarına bastırıyorum. Videoda izlediğiniz gibi sizler de yapabilirsiniz. Fazlalık nişastalarını bu şekilde dökelim. Nişasta tadı gelmesin. Aynı şekilde 5 tane bezemi bu şekilde incelttim tek tek. İncelttikten sonra kenara kaldırıyorum. Tekrar öbür yufkalarımı açmaya devam ediyorum. Tabii ki de bu aşamada üzerlerini kapatalım, kurumasın. Görüyorsunuz fazlalığı o kadar da kolay dökülüyor ki bir iki vurdukça dökülüyor.
Nişastanın tamamını dökelim bu şekilde. Ara ara oklavaya sarıp görüyorsunuz tamamen nişastası döküldü. Yufkamız da incecik baklava yufkası gibi inceldi. Tepsimin büyüklüğüne göre sinimin o şekilde açtım. Sininiz büyükse daha da büyütebilirsiniz. Kesip yerleştirebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben tepsimin büyüklüğünde açtım. Görüyorsunuz sinim bakır bir sini. Altını güzelce yağ karışımımla yağladım fırça yardımıyla. İncecik yufkalarımızın inceliğini de görebiliyorsunuz. Tek tek serdim. 5 tane yufkamı ara katlarını böyle yağladım. Birine serpip birine serpmeyebilirsiniz yağda. Benim böreğim yağlı olmuştu. Börek demek de yağ demektir. Görüyorsunuz. Yağı fazla koymazsan çöreklenir. Yağı fazla koyduğun zaman börek olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde 5 tanesini yerleştirdim. Çiziklerini alttım. Biliyorsunuz Adana böreğinin özelliği alt kısmı ters çevirdiğiniz zaman kesik bir şekilde çıkıyor. Böyle küçük dilimlere ayırdım. Kare kare. Tencereme suyumu koydum, kaynattım. Bir yemek kaşığı tuz koydum kaynar suyuma. Açtığım yufkalarımı bunları fazla büyütmedim. Haşlayacağım için. Görüyorsunuz inceliğini fazla da inceltmedim. Bu şekilde düzenli bir şekilde haşlayalım yufkalarımızı, birbirine yapışmasın. Kevgirden yardım alalım. Su böreğinden biraz fazla kaynatacağız. Su böreklerini bu kadar kaynatmıyoruz. Adana böreğinin özelliği bu. Kaynattığım yufkalarımı soğuk suda şoklattım. Suyunu tamamını süzdürdükten sonra, sıktıktan sonra üzerine serdim. Aynı şekilde sinime serdim yufkalarımı, tek tek yağladım. Her katına yağ sürdüm. Görüyorsunuz bu süzgeçten süzdürüyor. Suyu tamamı süzülmüş oluyor. Kaşar var, köy peyniri var, çökelek. Üçünü birleştirip lezzet versin diye her aşamasını güzel bir şekilde yakaladım ama sünme olmadı peynirimde. Tel peyniriyle yaparsanız sünen peynirlerle daha da güzel olur ama lezzeti aynı şekilde lezzetini yakaladım.
Bol bir şekilde döktüm. Kaşarın tamamını kullandım. Çökeleğin tamamını kullanmadım. Kasede gördüğünüz çökelek. Bu çökelek. Bu da köy peynirim. Köy peynirinin tazesi olursa, sulu olmayanı olursa çok güzel de süner. Kendi yaptığım peynirleriyle yapmış olsam sünerdi. Gördüğünüz gibi tamamını kaşarı boşalttım, serdim içerisine. Aynı şekilde kalan yufkalarımı da haşladım. 5 tane haşlanmış yufka kullandım. Geriye kalan 5 tane altına koydum. Üzerine gelecek çevirdikten sonra 14 tane bezemin tamamını kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi. 4'e de kesebilirsiniz. Ben 2'ye kesip haşladım. Yırtılır derseniz 4'e de kesebilirsiniz. Haşladığınız hamurların hiçbir şey olmaz. Aynı şekilde ince açtığım baklavalık yufkalarımı aynı şekilde serdim. Aralarına yağ döktüm. Fırça yardımıyla sürdüm. Kuru yere kalmayacak şekilde 4 tane yufkamı da bu şekilde sermiş oldum. Görüyorsunuz kenarlarını bu şekilde içe doğru katladım. Alta geleceği için hiç de bir şey olmadı. Ustasından da böyle katlama şeklini görmüştüm. Bir programda izledim. Ustasında böreğini yapılışını. Ocamın tamamını 4 tane gözünü açtım. Kısık bir şekilde açtım. Üzerine koydum. Çeviri çeviri sinimi bu şekilde böreğimi pişirdim. Görüyorsunuz o kadar güzel kabardı ki altı çıtır çıtır oldu. Çevirdiğim zaman da göreceksiniz piştiğini. Hiç durmadan çevireceğiz. Şu anda altını kapattım. Çevirmeye hazırlanıyorum. Sinimi yağladım. Böyle aynı boyutta sinim vardı. Sinimi yağladım. O aşamayı göstermedim. Kolay bir şekilde çevirdim. Görüyorsunuz. Aynı bu şekilde videoda izlediğiniz gibi çevirdim. Bu benim bakır sinim. Köy böreği yaptığımız sini. Bunu da denemek istedim. Onda da başardım. Denedim, başardım. 50 santimlik bir tepsim bu benim sinim. Böyle fırın sinileriniz, tepsileriniz varsa onlarda da yapabilirsiniz. Benimki bakır sini, köy böreği yaparız biz bunda. Yöresel bir lezzetimiz.
O böreğimin tarifi de var kanalımda, onu da izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz o kadar güzel oldu ki nar gibi kızardı. Çevirmesi de zorlanırım sanıyordum ama zorlanmadan çevirdim. Görüyorsunuz altına attığımız çizikler bu şekilde üzerine çevirdikten sonra çıktı. Adana böreğinin özelliği bu. Her aşamasını yakaladım ama dediğim gibi peynir sünmedi. Lezzeti birebir börekçilerden aldığımız lezzet. Ben susup böreğim konuşacak. Görüyorsunuz katını, çıtırtısını da duyacaksınız. Katlarını görüyorsunuz. Umarım beğenmişsiniz. Yapıp denersiniz. Sizler de paylaşırsınız sevdiklerinizle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.